Falastra'dan herkese merhaba. on beş Şubat haftasının kahve fallarına bakacağım şimdi. Evet, burçlarla kahve falını birleştirdiğimiz bölümümüzdeyiz. Şimdi Koç burcunun kahve falına bakacağız. Bakalım. Ee, bu hafta önemli bir hafta bu arada. Bunu da belirteyim. Kalıcılıklar geliyor bu hafta herkese. Bakalım Koç burcunda neler olup bitiyor. Evet. Sevgili koçlar. Öncelikle bu hafta birazcık hareketli bir hafta sizin için. Özellikle sosyal çevreniz, arkadaşlar, sosyal medyadan konuşmalar vesaire, eski arkadaşlıklarınız, eski sevgililer, eski flörtler, bunlarla ilgili konuşmalar, her şey olacak bu arada, gelişmeler, fakat her şeyi yüzeysel yapacaksınız. Yani daha sonrasında bir anda <laughs> sıkılabilirsiniz durumdan ama E, bayağı böyle hareketli bir hafta sizi bekliyor ve onun, onun dışında da aslında aşk da geliyor e, sevgili koçlar sizlere. E, gerçekten kalıcı aşklar, olması gereken e, aşklar, uzun zamanların sanki yani yılların acısını çıkarırcasına bir takım e, aşklar da gelecek ama hiç ummadığınız insanlardan, ben bu insanla hiçbir şekilde olmam, E, bu yani yakın arkadaşım bununla da olmaz falan dediğiniz <laughs> insanlarla aniden bir birleşim durumu söz konusu e, olabilir sevgili koçlar. Lütfen <laughs> çevrenize dikkat edin diyelim. Hmm. on üç rakamı çıkmış bu arada sevgili koçlar sizde. on üç rakamlarına da dikkat edin bakalım. Bu hafta bir e, şey yok ama on üç rakamı da sizin için önemli bir gün olabilir. E, bilginiz olsun. E, ama dediğim gibi daha sonrasında ani bir anda e, sıkılabilirsiniz. Ama böyle bir aşk süreci başlamış sevgili koçlarda. Özellikle koç kadınlarında gerçekten böyle alabildiğine özgürler e, bu hafta. E, onlar için güzel de olacak bence. Evet. Şimdi e, harfler de söyleyeyim size. Bir, birkaç tane harf çıkmış. E harfleri, ondan sonra G harfi, K harfi, N harfi, Z harfi. Um, evet, bunlar çok net bir şekilde çıkmış. Ondan sonra e, bakıyorum ama yok. Evet, bu kadar. Bir S harfi aynen ve her yerde bir üç rakamları mevcut. E, söyleyeyim, M harfi de var bu arada. E, bu harflere ve rakamlara dikkat edin bakalım. Ama e, evet, değişik aslında, böyle uçuş uçuş bir hafta e, sizleri bekliyor sevgili koçlar. Evet, bakalım hane bize ne diyor?
Evet, dediğim gibi bir takım böyle kalıcı şeyler de geliyor yavaş yavaş hayatınıza, sağlam ve kalıcı, uzun bir sürede devam edecek olan bir takım böyle aşklar, kalıcı arkadaşlıklar da bence yeniden canlanan arkadaşlıklarınız da var bu arada. Bunlara da dikkat edin. beş rakamı, iki rakamı da görüyorum. Bunlara dikkat edin. Bakın bakalım o günlerde neler olacak. Ee, ama gerçekten kalıcı bir şeyler geliyor sevgili koçlara. Koç işareti çıkmış ya, inanılmaz kahvede. Evet, çok güzel. Evet, e, sevgili koçların da kahve falı bu şekildeydi. Bize her zaman D M'den ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyoruz.